Merhaba, 21 Eylül 2025 Kısmi Güneş Tutulmasının burçları etkilerini sizin için yorumlayacağım. Burç yorumları bittiğinde, yani Balık burcundan sonra tüm burçlar için birkaç özel öneri vereceğim. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Bu nedenle yorumları yükselen burcunuza göre takip ederseniz daha faydalı olacaktır. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de izleyebilirsiniz. Koç ve yükselen Koç burçları, sevgili koçlar, sağlığınıza odaklanın. Eylül ayındaki tutulma sezonu dinlenme ve perde arkasındaki hayatınız ile hizmet faaliyetleriniz ve günlük rutinleriniz arasındaki dengeyi ya da dengesizliği ortaya çıkarıyor. Aniden iki ucu da yaşayamayacağınızı fark edebilirsiniz. Her halükarda bu durum sizi daha sağlıklı alışkanlıklar edinmeye teşvik edebilir. Sabah egzersiz derslerine katılmak, günlüğünüze daha sık yazmak veya hayatınızda gerçek sınırlar koymak gibi rutinler geliştirebilirsiniz. Koç burçları tutulmanın etkilerini 6. evlerinde hissedecekler. 6. ev rekabet, borçlar, sağlık, hizmet ve düşmanları yönetiyor. Buradaki tutulmalar gizli hastalıkları ortaya çıkarabilir veya iş yerinde rekabeti artırabilir. Kariyer, iş arkadaşlarınızla potansiyel çatışmalar ortaya çıkabilir. İş yerinde stres artabilir. Bu da daha iyi zaman yönetimi gerektirebilir. Finans, geri ödeme sorunları yaşanabileceğinden kredilere dikkat edin. Gereksiz harcamalardan da kaçının. İlişkiler, günlük stres faktörlerinden kaynaklanan gerginlik kişisel hayatınıza da yansıyabilir. Partnerinizin desteğini eksik hissedebilirsiniz. Negatif etkiden korunmak için, engelleri azaltmak için cumartesi günleri Om Hanumate Namaha mantrasını tekrarlayabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğa burçları. Sevgili boğalar, sosyal hayatınız ve dünyaya aidiyet hissiniz büyük bir değişim geçiriyor. İster bir arkadaş grubu, ister kendinize adadığınız bir sosyal amaç olsun, bir şeyler sona erecek. Yine de hedeflerinizi ve hayallerinizi gözden kaçırmadan kişisel tutku projelerinizi ve yaratıcı uğraşlarınızı göz önünde bulundurmanız önemlidir. Belki de grup sohbetlerinden çıkmaya karar verdiniz ya da sana ilham veren yeni bir takıma veya hobiye katılmaya karar verdiniz.
Boğa burçları güneş tutulması 5. evinizi etkileyecek. 5. ev yaratıcılık, çocuklar, aşk ve zeka ile ilgilidir. Bu evdeki tutulma her zamanki coşkunuzu azaltabilir. Kariyer, sanatsal çalışmalarda yaratıcılık engelleri veya eleştiriler ortaya çıkabilir. Bu dönemde spekülatif yatırımları erteleyin. Finans, hisse senedi alım satımında risklerden kaçının. Çocukların eğitimin finansal odaklanma gerektirebilir. İlişkiler, romantik karışıklıklar veya anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Ebeveynseniz işler zorlayıcı gelebilir. Negatif etkiden korunmak için Om Klim Krishnaya Namaha mantrasını tekrar edebilirsiniz ve cuma günleri çocuklara şeker ikram edebilirsiniz. İkizler ve yükselen ikizler burçları, sevgili ikizler, kendi başınıza verdiğiniz bir karar ya da iş yerinde elde ettiğiniz netlik olsun, büyük kariyer hamleleri ufukta görünüyor. Her halükarda bu durum kişisel ve profesyonel hayatınızı odak noktası haline geldikçe evde veya aile dinamiklerinde değişiklikler yapmanız için size ilham verebilir. Belki bir ev ofisi kurarsınız ya da yeni bir yan iş başlatırsınız. Yeteneklerinizi boşa harcamayın. İkizler Burcu kısmi güneş tutulması 4. evinizi etkileyecek. 4. ev evi, aileyi, mülkiyeti ve duygusal kökleri yönetir. Bu dönemde duygusal ve aile hayatında zorluklar ortaya çıkabilir. Kariyer, mülkiyetle ilgili yatırımları ertelemek isteyebilirsiniz. Kariyerle ilgili baskılar ev hayatınızı etkileyebilir. Finans, onarımlar veya beklenmedik evle ilgili masraflar ortaya çıkabilir. İlişkiler, anne veya anne tarafındaki akrabalarla gerginlikler yaşanabilir. Duygusal hassasiyetiniz artacaktır. Negatif etkiden korunmak için, huzur için özellikle Om Namo Narayanamaya mantrasını tekrar edebilirsiniz. Yengeç ve yükselen Yengeç burcu, sevgili yengeçler, inanç sisteminizden iletişim tarzınıza kadar her şey büyük bir sıfırlama sürecinden geçiyor. Bazılarınız için bir ders, bir kitap veya hatta bir mentor bakış açınızı beklemediğiniz şekillerde değiştirebilir. Yazmak, öğretmek veya akranlarınızla bir podcast başlatmak için de kendinizi hazır hissedebilirsiniz. Bu dönemde seyahat etmek de olasıdır. Bu da ruhunuzun amacına yeniden bağlanmanıza yardımcı olur. Güneş tutulmasından 3. eviniz etkilenecektir. 3. ev iletişiminizi, kardeşlerinizi, cesaretinizi ve kısa seyahatlerinizi yönetir. Bu dönemde iletişim sorunları ve zihinsel bulanıklık olabilir.
Kariyer, yazılı veya sözlü iletişimde dikkatli olun. Kısa seyahatler ertelenebilir veya etkisiz hale gelebilir. Finans, reklam veya medya harcamalarıyla ilgili dürtüsel kararlar vermekten kaçının. İlişkiler, kardeşlerinizle veya komşularınızla anlaşmazlıklar yaşanabilir. Komşularınıza dikkat edin. Negatif etkiden korunmak için de Om Sarasvatya Namaha mantrasını tekrar edebilirsiniz ve öğrencilere kitap veya kalem bağışında bulunabilirsiniz. Aslan ve yükselen aslan burçları, sevgili aslanlar, bu güneş tutulmasında fonlarınızı veya yatırımlarınızı gözden geçirin. İster finansal güvenliğiniz, ister özel hayatınız olsun, borçlarınızı ödemek ya da romantik bir ilişkiyi sonsuza kadar bitirmek gibi önemli bir sayfa kapatmaya karar verebilirsiniz. Bu arada Başak Burcu'ndaki güneş tutulması değerlerinize ve istikrar duygunuza vurgu yaparak para kazanma ve yönetme yollarını öne çıkarıyor. Kısmi güneş tutulması sırasında ikinci eviniz etkilenecek. İkinci ev para evinizdir. Tutulma güvenlik duygunuzu etkileyebilir. Kariyer, düşünmeden kamuya açık açıklamalar yapmak ters tepebilir. Bu nedenle söylediklerinize dikkat edin. Bu dönemde maaş görüşmelerinizi erteleyin. Finans, gelirinizde dalgalanmalar ve beklenmedik harcamalar olabilir. Şu anda finansal risk almaktan kaçının. İlişkiler, sert sözleriniz nedeniyle ailenizle yanlış anlaşılmalar olabilir. Sevdiklerinizle nazik ve kibar bir üslupla konuşmaya çalışın lütfen. Negatif etkiden korunmak için Om Dhanvantaraye Namaha mantrasını tekrarlayabilirsiniz. İz ve yoksulları doyurabilirsiniz. Başak ve yükselen Başak burçları, sevgili Başaklar, verme ve alma ilişkisi temaları sizin için gündemde. Güney düğümü burcunuzda olduğu için tutulma sezonu sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bir arkadaşınız, sevgiliniz veya iş arkadaşınızla sağlıksız dinamikleri bırakma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yine de görünüşünüzü yenilemek, kendinizi ortaya koymak veya sadece sınırlarınızı yeniden tanımlamak gibi kendinizi ifade etmenin yeni bir dönemine adım atma çağrısını hissediyorsunuz. Başaklar bu güneş tutulmasının enerjisini birinci evinizden etkileyecek. Birinci ev benliğiniz, kişiliğiniz, sağlığınız ve hayatınızın yönüyle ilgilidir. Bu dönemde kimliğinizde değişiklikler ve dönüşümler bekleyebilirsiniz. Kariyer, kendinize olan güvensizliğiniz ve azalan özgüveniniz liderlik becerilerinizi etkileyebilir.
Önemli adımlar atmaktan kaçının. Finansal kararlar alırken dikkatli olun çünkü dürtüsel seçimler aksiliklere yol açabilir. İlişkiler soğuk veya kendine dönük görünebilirsiniz. İç gözlemi empati ile dengeleyin. Negatif etkiden korunmak için Om Namaha Shivaya mantrasını tekrar edebilirsiniz ve beyaz veya açık yeşil giysiler giyinmeyi deneyin. Terazi ve yükselen terazi burçları, sevgili teraziler, sonunda her şeyin sizin elinizde olduğunu fark ediyorsunuz. Balık burcundaki ay tutulması kendinizi aşırı zorladığınız yaşam alanlarına ışık tutmuş olabilir. Ancak Başak burcundaki güneş tutulması sizi çok ihtiyaç duyduğunuz bir sıfırlamaya doğru itiyor. Bunu iyileşmek, dinlenmek, geri çekilmek ve daha fazla farkındalık pratiği yapmak için bir fırsat olarak değerlendirin. Bu bir terapi seansı almak, günü bir spada geçirmek anlamına gelebilir. Teraziler bu kısmi güneş tutulmasının etkisini 12. evinizde hissedeceksiniz. Astrolojide 12. ev harcamalar, kayıplar, izolasyon ve maneviyatla ilgilidir. Bu dönem içsel kopukluklara neden olabilir. Kariyer, işle ilgili ani yurt dışı komplikasyonları ortaya çıkabilir. Kısa vadeli aksiliklere dikkat değil, uzun vadeli vizyonunuza odaklanın. Finans, planlanmamış harcamalar veya hastaneyle ilgili faturalar size yük olabilir. İlişkiler, duygusal mesafe ve kopukluk yaşanması muhtemeldir. Eski fedakarlık alışkanlıkları yeniden ortaya çıkabilir. Her zaman vermek zorunda değilsiniz. Negatif etkiden korunmak için de Om Şukraya Namaha mantrasını tekrar edebilirsiniz ve yoksullara bağış yapın lütfen. Akrep ve yükselen akrep burçları, sevgili akrepler, bu tutulma aşk, yaratıcılık ve kendini ifade etme temalarının odak noktasına geldiği için sizin için özellikle önemli. Belki hala sizi heyecanlandıran eski sevgiliniz geri döner ya da belki de özenle üzerinde çalıştığınız tutkulu bir proje meyvesini verir. Güneş tutulması potansiyel hayranlar, arkadaşlar veya işbirlikçilerle tanışabileceğiniz ve sonunda sanatınızı halka açık bir ortamda paylaşabileceğiniz için sosyal hayatınızda da yeni kapılar açıyor. Akrepler, güneş tutulmasının etkisi 11. evinizi etkileyecek. Doğum haritanızın 11. evi arkadaşlarınızı, arzularınızı, büyük kardeşlerinizi ve sosyal ağınızı yönetir. Kariyer, tanınırlık ve kazançlardaki gecikmeler memnuniyetsizliğe yol açabilir.
Takım çalışması aksayabilir. Finans kazançlarınızı takip edin. Yanlış hesaplamalar olabilir. Yatırım getirileri gecikebilir. İlişkiler ağabey ya da ablalarınızı ilginize ihtiyacı olabilir. Arkadaşlarınızı yeniden değerlendirebilirsiniz. Pazartesi günleri Om Namah Shivaya mantrasını tekrar edebilirsiniz. Negatif etkilerden korunmak için. Yay ve yükselen yay burçları sevgili yaylar, iç dünyanız ister duygusal dünyanız olsun, ister yaşam alanındaki dinamikler olsun, bir revizyondan geçmesi gerekiyor. Aile meseleleri ve sevdiklerinizle olan ilişkiler aniden değişebilir ve bu da profesyonel kariyerinizden hedeflerinize ve hayallerinize kadar her şeyi yeniden düşünmenize neden olabilir. Sevdiklerinizle vakit geçirmek için yeni yollar ararken iş yerinde de görünürlüğünüzü artırabilirsiniz. Yay burçları güneş tutulması karmayı, kariyerinizi ve kamuoyundaki imajınızı yöneten 10. evinizi etkileyecek. Bu dönemde kariyerinizde bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Kariyer üstlerinizden gelen ani sorumluluklar veya denetimler stres yaratabilir. Dikkat çekmemeye çalışın ve aceleci kararlar vermekten kaçının lütfen. Finansal gösterişten kaçının. Tasarruflarınızda disiplinli olun. İlişkilerde baba figürleri veya otorite sahibi kişilerle aranızda mesafe veya çatışmalar olabilir. Negatif etkilerden korunmak için Om Suryaya Namaha'yı mantrasını tekrar edebilirsiniz ve sabahları Gayatri mantrasını dinlerken doğan güneşi selamlayabilirsiniz. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçları, sevgili Oğlaklar bu dönemde katıldığınız sohbetler aslında geleceğiniz için katalizör görevi görüyor. Eski fikirlerden ve arkadaşlarınızdan kurtularak insanları, yerleri ve durumları yepyeni bir bakış açısıyla görmeye başlayabilirsiniz. Yine de Başak Burcu'ndaki güneş tutulması ister yurt dışına bir seyahat planlamak, ister entelektüel olarak sizi harekete geçiren bir kursa kaydolmak olsun, yeni ufuklar keşfetmeye davet ediyor sizi. Oğlak burçları güneş tutulmasının etkilerini 9. evinizden alacaksınız. Doğum haritanızda 9. ev inanç, seyahat, yüksek öğrenim ve ahlak temsil eder. Bu dönemde inanç veya yönelim krizine girme olasılığı olabilir. Kariyer, yüksek öğrenim veya yurt dışı fırsatlarda gecikmeler olabilir. Mentorluk desteği alamayabilirsiniz.
Finans, hukuki konular veya belgelerdeki gecikmeler finansı etkileyebilir. İlişkiler, öğretmenleriniz veya kayınvalideniz ile farklılıklar ortaya çıkabilir. Negatif etkilerden korunmak için Om Namaha Vasuda mantrasını dinleyebilirsiniz veya bir amaç için gönüllü olun. Kova ve yükselen kova burçları, sevgili kovalar, paranızı harcama, değer verme ve kazanma şekliniz gözlerinizin önünde dönüşüyor. Belki borçlarınızı ödersiniz ya da zor günler için birikim yapmaya karar verirsiniz. İster yeni gelir kaynakları, ister ortak varlıklarınızda bir değişiklik olsun. Alışverişinizi çevreleyen karşılıklı bağımlılık kalıplarından kurtulmanız gerekiyor. Böylece kendi istikrar duygunuzu destekleyen daha özgür ruhlu bir yaşam tarzını benimseyebilirsiniz. İlerlemek için sizin için en uygun olanı düşünün. Güneş tutulması 8. evinizi etkileyecek. 8. ev dönüşüm, gizli konular ve ortak finansmanı yönetir. Bu dönemde derin psikolojiyle ilgili konular ön plana çıkabilir. Kariyer, meslek çevrelerindeki sırlar veya bastırılmış konular gün yüzüne çıkabilir. Ofis politikasına fazla karışmaktan kaçının. Finans, şu anda vergiler, miraslar veya ortak kaynaklarla uğraşmaktan kaçının. İlişkiler, yakın bağlarda duygusal çöküntüler veya ruhsal uyanışlar meydana gelebilir. Çözüm, Om Gam Ganapataya Namaha mantrasını tekrar etmek olacaktır sizin için. Balık ve yükselen balık burçları. Sevgili balıklar, tezahürleriniz ve ortaklarınız ön planda olacak. Burcunuzdaki ay tutulması eski halinizden kurtulmanızı sağladı ve yeni bir benlik ve amaç duygusu uyandırmaya devam ediyor. Güneş tutulması bağlantılar ve alışverişini öne çıkaracak. İşbirlikleri mıknatıs gibi size çekilecek. Desteklenmeyi seçmekte yatıyor iş. Balık burçları kısmi güneş tutulmasını 7. evinizde gerçekleşiyor. 7. ev hem evlilik hem de iş ortaklıklarınızı etkiler. Bu dönemde ilişkileriniz gergin olabilir. Kariyer, iş anlaşmaları askıya alınabilir. Ortaklarla ilgili yasal sorunlar ortaya çıkabilir. Finans, ortaklıklar yoluyla elde edilen gelirler etkilenebilir. Anlaşmalar veya sözleşmelerde gecikmeler olabilir. İlişkiler, evlilik veya ortaklıklardaki farklılıklar doruğa çıkabilir. İlişkilerdeki güç dengesizliklerini ele almanın zamanı geldi.
Pazartesi günleri Maha Mrityunjaya mantrasını tekrar edebilirsiniz negatif etkilerden korunmak için. Tüm burçlar için bonus ipuçları vereceğim. Güneş tutulması sırasında herkesin uygulayabileceği bazı genel kurallar var. Güneş tutulmasından önceki ve sonraki 3 gün içinde yeni projeler başlatmayın veya önemli açıklamalar imzalamayın. Ruhsal disiplin uygulayın. Bu dönemde oruç tutmak, mantra söylemek ve içe odaklanmak ideal olacaktır. Tutulmaya bakmayın. Tutulma kozmik sıfırlama enerjisini temsil eder. Özellikle kendinizi belirsiz veya bunalmış hissettiğinizde arınma ve berraklık üzerine meditasyon yapın diyorum. Güzel bir tutulma geçirmenizi diliyorum. Sevgiler.